Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zaum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hassasiyet ayarlarımı göstereceğim ve size dünyanın en güzel hassasiyeti nasıl yapılır onunla alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. Ama videoyu geçmeden önce aşağıdan bir kanala abone olur, videoyu beğenir ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar çok merak ettiğiniz, yorumlarda çok yazdınız abi hassasiyet, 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 hassasiyet bayağı bir yazıyordunuz gençler. Ben de onlarla alakalı telefondan güzel bir video çıkartmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Aşağıdan bir abone olursanız tadından yenmez. Gençler şimdi sizlere hızlı sizlere konuşamıyorum tekrar her zamanki gibi. Bak hala konuşamıyorum. Gençler sizlere göstermek isteyeceğim üç dört tane taktik vereceğim sizlere hassasiyet ve sprey ile alakalı. Bakın arkadaşlar M dörtte ben sizlere açılı, M yedide de dikey kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Bugün sizlere çok güzel bir siteden bahsedeceğim. Gamer sepetim üzerinden uygun ve güvenilir bir şekilde P U B G random hesapları, P U B G klanları, P U B G hesapları ve Valorant random hesapları falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle uygun ve kesinlikle güvenilir bir site. Ben fazlasıyla denedim ve sizlere de takipçilerim de bayağı bir denedi arkadaşlar. Sizlere de tavsiye edebileceğim bir site. Açıklama kısmına da sitenin linkini bırakıyorum ve bu videonun şerefine de güzel bir çekiliş yapalım o zaman gençler. Beyip garantili random hesap almak istemiyorum ama nihai set garantili bir tane random hesap alacağım ve çıkan hesabı da sizlere çekilişte vereceğim. Çekiliş şartları arkadaşlar, kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlara Instagram adresinizi yazın. Ve videoyu kaçıncı dakikada ve kaçıncı saatte izliyorsunuz onu da yazın arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde hesaba geçelim. Ondan sonra da hassasiyete geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar bu şekilde bir hesap çıktı. Dediğim gibi hesabı sizlere çekilişte vereceğim. Siz de uygun ve güvenilir bir şekilde Gamer sepetim üzerinden bu tarz hesaplar çıkartabilirsiniz. Açıklama kısmında da linki var. O zaman hiç uzatmadan gençler siz çekilişe katılın ve kanala abone olun. Ben de hızlı bir şekilde hassasiyet videosunu anlatmaya devam edeyim. İyi seyirler. Eklentileri falan hepsini aldım. Video fazla uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye. Gençler videoyu sonuna kadar izlemeyerek siz de güzel spreyler atamazsınız. Bunu da haberini vereyim sizlere. Ne hassasiyeti alayım, videonun sonunda hassasiyeti alayım, geçeyim kullanayım falan. Bu şekilde taktikleri kesinlikle öğrenemezsiniz, haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde gençler bakın. Ee, size hem eğim olarak göstereceğim hem hassasiyet olarak göstereceğim, haberiniz olsun. Sprey olarak pardon, kusura bakmayın. M dört lazerden hızlı bir şekilde bir başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben elim masada kullanıyorum maalesef. Ondan dolayı da birazcık kötü atarsam da kusura bakmayın. Ama atmam. Bakın lazerle başlayalım hızlı bir şekilde.
Dümdüz gidiyor arkadaşlar. Bir de sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, bilmiş olduğunuz gibi mermilerin ilk on on beş mermisi falan dümdüz gidiyor. Yani mermi kullanımınıza kesinlikle dikkat edin. on mermiden fazlasını bir sprey için harcamamanızı size tavsiye ediyorum. on mermi ideal. on on beş mermi ideal. Bakın şöyle göstereyim. üç x'e bir alayım hızlı bir şekilde. Bakın mesela şu adam değil mi arkadaşlar? Bu kadar. Bitti bakın, sekiz mermi. Adam öldü. iki headshot, üç headshot, adam öldü. Yine konuşamadım Allah'ım. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dediğim gibi yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Çok çok az kaldı. Cidden az kaldı. otuz bin abone falan kaldı. Bu videoyu gören herkes bir abone olsa, bir de videoyu beğense yüz biniz. Tamam, hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Bir hızlı bir şekilde lazere devam edelim dediğim gibi. Gençler yakın temasta da bakın sizlere şöyle bir eğim çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hani bu şekilde hem e, sprey transferlerinizi baya, mermi transferlerinizi baya geliştirirsiniz, hem de eğiminizi baya bir geliştirirsiniz arkadaşlar. Oğlum çoğunu dışarı attım lan. Neyse bu şekilde dediğim gibi siz de hassasiyetinizi geliştirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde bir holoya geçelim gençler. Bakın ben size gençler holo kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Lazer kesinlikle daha iyi. Şunu da şöyle göstereyim sizlere. Bakın lazerde sağınızı solunuzu baya bir görüyorsunuz. Mesela şuradaki adama sıktınız değil mi? Bakın soldaki adam da gözüküyor. Ama buradan holoyu aldığımız zaman bakın holoda da gözüküyor ama holoda da gözüküyormuş gençler. Ama dediğim gibi lazerde daha güzel kullanırsınız. Bence lazer daha iyi ya. Oğlum az önce yanlışlıkla zortladık lan. Neyse bir şey olmaz. Hızlı bir şekilde iki x'e geçelim. iki x kullanmayı hiç sevmiyorum ama iki x spreyimi de çok beğeniyorum nedense. Arkadaşlar cihazım iPhone on üç. iPhone on üçten bu şekilde sprey atıyorum. Tabletlere uygun mu diye soracak olursanız da tabletlere de uygun arkadaşlar. Ben iPad Pro'mda da iPhone on üçümde de ikisinde de aynı hassasiyeti kullanıyorum. Ve ikisinde de ip gibi spreyler atıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Videonun sonunda veya ortalarında bir yerinde hassasiyet ayarlarımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sıfırdan hassasiyet ayarı nasıl yapılır diye de soruyorsanız sıfırdan hassasiyet ayarı yapılma videosu da şu anda kanalımda mevcut. Gidip o videoyu da izleyerek sıfırdan hassasiyetinizi kendinize göre de düzenleyebilirsiniz. Ee, size tavsiyem arkadaşlar, hassasiyetleri verdikten sonra benim hassasiyetime birazcık alışmaya çalışın. Alışamazsanız da o hassasiyet üzerinden kendinize göre düzenlemeler yapabilirsiniz. Düzenleme nasıl yapılır diye soracak olursanız da o videoda dediğim gibi sıfırdan hassasiyet nasıl yapılırla alakalı videonun içerisinde mevcut. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Şu anda zaten i butonunda bir yerde falan çıkmıştır. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde TikTok'ta da benim en sevdiğim M dört üç X spreyimi getireceğiz arkadaşlar şimdi. Dur. Yanlış bir şey yaptım. Elimi yanlışlıkla dürbünden çektim.
Dümdüz, yemin ederim dümdüz. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Bu arada telefon oyuncusu değilim ben, iPad'den oynuyorum ama telefon çok küçük geldi şu an elime ya. Ama şöyle bir şey daha fark ettim arkadaşlar. Millet iPad daha düz mermi atıyor, iPad'de spreyler daha düzgün gidiyor falan diyorlar ama size yemin ederim telefon daha iyi. Telefondaki mermiler daha düz gidiyor. Telefondaki mermiler daha sabit bir şekilde gidiyor. iPad'de çok mermiler sağa sola tepiyor ekran büyük olduğu için ama telefonda fıstık gibi gidiyor. T D M oynayacaklar için telefon yerine tablet tavsiye etmiyorum, kesinlikle telefon alın. Bu arada e, istediğiniz cihazlar falan varsa, P U B G testi yapmamı istediğiniz cihazlar varsa da yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın. Yorumlarda tartışalım arkadaşlar. M dört üç X spreyimize geçelim hızlı bir şekilde. Bakın gençler, sizlere e, açılıyla alakalı az önce bir şey anlatmıştım videonun başında. Sizlere şimdi tekrardan anlatacağım. Gençler, açılı sağa sola tepmesini engelliyor. Dikeyde üstte alta tepmesini engelliyor. Ben hassasiyet jiroskopumla üstteki mermiye, yani üste giden mermileri üste tepmesini ben kendi elimle ayarlayabilirim. Ama sağa sola tepmesini maalesef ki ayarlayamam. Ondan dolayı açılı kullanmanızı size tavsiye ediyorum. Zaten bakın görmüş olduğunuz gibi açılının şeyinde ne yazıyor? Nişan alma hızı. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bakın daha yavaş oluyor, görüyor musunuz? Açılı olmadığı zaman daha yavaş oluyor. Ama açılıyı buradan taktığımız zaman arkadaşlar bak çok daha hızlı bir şekilde açılıyor. Bu uzak mesafede fazla işe yaramaz ama yakın mesafede bayağı bir sizlerin işlerine yarayacaktır. Mesela dört kişi geliyor adamlar. Böyle yine ben bir aksiyona girdim. Gerek yok. dört kişiye böyle üzerine salak gibi rushlamayın arkadaşlar. Biraz daha taktikli bir şekilde oynayın. Sizlere tavsiyemdir. Küçük küçük tavsiyeler vereceğim bu videonun sonuna kadar. Size ne yapacaksınız? Videoyu beğeneceksiniz, sonuna kadar izleyeceksiniz ve aşağıdan kanala da abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayacaksınız. yüz bin plaketini cidden artık istiyorum. Uzun zamandan beri alamadık ama artık yeter. Hızlı bir şekilde bir dört x'e geçelim. dört x'i de çok seviyorum arkadaşlar ama dört x maalesef üç x'e göre birazcık daha fazla sekiyor bende. Yine fazla sekmiyor ama yine de sekiyor gençler. Hani o kadar abartı bir şekilde sekiyor diyemem. Bakın şu şekilde de şeyler yapabilirsiniz. altı x spreyimizi de hızlı bir şekilde atalım ama. Aa, elim ağrıdı lan, dur. Dur, bir şeyler oldu az önce yine. altı x spreyimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ee, bakın sizlere şöyle küçük küçük daha tavsiyeler vereyim. Bu eğitim sahasında elinizi geliştireceksiniz bakın. Gençler gelin şuralara, buralara falan gelin, yakınlara bakın. Adamlar uzakta mı? Birazcık daha uzaklaşabilirsiniz ama bu şekilde de adamlar görünmeyecektir. Buraya gelin mesela arkadaşlar. Şu şekilde sprey çalışın. Bu arada headshot çatamadım ama.
Headshot mı gitmiyor lan yoksa? Yok, gidiyor. Bu şekilde H S'nizi veya spreylerinizi de geliştirebilirsiniz. Eğimleriniz daha sağlam olur. Bakın şimdi sizlere bir şey daha göstereceğim. Şu taktiği de kesinlikle yapmayı unutmayın. T D M'de olsun, normalde olsun kesinlikle işinize yarayacaktır. Lazer alalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar mermiyi hiçbir zaman şu şekilde adamın kafasında tutmayın. Birazcık da çok az daha konuşamıyorum. Bir tık, bir tık daha üstünde tutun arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten yine de headshot gidiyor. Nasıl, neden diye soracaksanız arkadaşlar, bakın üstünde gidiyor değil mi? Birazcık üstünde. Bak eğil, hani T D M'de bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle eğilerek falan mermi atıyorsunuz. Ondan dolayı birazcık üstünde tutun. Normalde de olsa bir tık üstünde tutun. Bakın üstünde şu an görmüş olduğunuz gibi bir tık üstünde arkadaşlar. Ama mermiler gidiyor. Ama bak tam kafayı tuttuğum zaman H S yerine body'de gitme ihtimali oluyor. Ondan dolayı bakın tam kafa hizasında değil de bir tık üstünde tutun. Sizin için daha işe yarayacaktır. T D M'de video çekenler için olsun, TikTok'ta video çekenler için olsun. Bu taktiğimi de kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi sizlere bir şey daha gösterecektim ama ne göstereceğimi unuttum. Video içerisinde zaten aklıma gelecektir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde M yediye geçelim ama M yediye geçmeden önce de aşağıdan bir kanala abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'a da düzenli olarak içerik üretmeye başlayacağım. Ve çoğu açıklama falan da zaten Instagram üzerinden geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı aşağıdan gidip link falan vardır, ben bırakmışımdır. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın gençler. Ee, M yediye geçelim. M yedi spreylerim de var TikTok'ta bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir M yedi lazer atalım. M yediye göre cidden güzel, bilmiş olduğunuz gibi M yedi oyundaki seken silahlardan en yükseklerinden biri arkadaşlar. Ama M yedi spreyi güzeldi bence. Holo. Holo'yu gram sevmiyorum, yemin ederim gram sevmiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi de bir tık sekme var gençler. iki x hızlı bir şekilde atalım iki x'imizi de. Görmüş olduğunuz gibi zaten adam ölüyor gençler. Hani adamın canı bin can falan değil, yüz canı var adamın. Yani bakın hatta şuradan göstereyim. M yedi kaç hasar veriyor? Bire bir seviye kaskı yetmiş üç veriyor. iki seviye kaska altmış üç veriyor. bir seviye üç seviye kaska da kırk yedi veriyor gençler. Yani sizlere anlatmak istediğim, mesela üç x'e alıyoruz arkadaşlar telefonu. Şeyi, öf, konuşamıyorum lan, ben niye konuşamıyorum? Neyse. üç x'e alıyoruz arkadaşlar silahımızı. Ondan sonra mesela adam şurada değil mi? Bakın bu bitti. iki üç mermi. Fazla uzatmayın merminizi, spreylerinizi. Bayağı yayılır mermi. üç dört tane mermi atın arkadaşlar. Bakın şu anda zaten adam ölmüştür. Bir headshot bir body gittikten sonra zaten adam ölür gençler. Ondan dolayı demek istediğim sizlere, yani size anlatmak istediğim, merminizi şu şekilde atmayın. Şu an bu arada hiç bıraktım telefonu. Hiç yapmıyorum. Dümdüz sıkacağım arkadaşlar şimdi. Bir dakika. Bekleyin, şarjör yenilensin bir.
Telefonu şu şekilde şey yapıp kontrol etmeye çalışacağınızda gençler iki üç tane mermi atın böyle bırakın. Adamın canı az mı kaldı? Biraz daha deneyin. iki üç tane mermi atın bırakın. Bu şekilde hem vuruşunuz daha kaliteli gözükecektir, hem de siz zorlanmayacaksınızdır. Mermi harcamanıza boşu boşuna gerek kalmayacaktır arkadaşlar. Kör olmanıza da gerek kalmayacaktır. Göz sağlığı da bilmiş olduğunuz için önemli. Hele ki TikTok'a, YouTube'a falan içerik üretecekler için kırk tane mermiyle adam vurmanız yerine iki üç mermi atıp daha güzel videolar çıkartabilirsiniz. Kimseyi sallamadım bu arada, haberiniz olsun. Bakın bir zaman sonra M yedi sağa sola çok tepiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın bir daha göstereceğim sizlere. on mermim var. Bak on mermi sekmedi. on mermi dümdüz gitti arkadaşlar. Ama on mermiden sonrası sağa sola üstte alta baya böyle bir dans ediyor mermiler. Ondan dolayı mermileri olduğunca az kullanmayı özen gösterin. Ben niye konuşamıyorum bilmiyorum ama uzun zamandan beri de video çekmediğim için arkadaşlar konuşmamda böyle birazcık sıkıntılar varsa ondan dolayı kusuruma bakmayın. Kesinlikle ileriki zamanlarda zaten ben bunu düzelteceğim. Haberiniz olsun. altı x M yedi sprey'i de atıp videoyu sonlandıralım o zaman. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir yirmi mermi falan düz gidiyor. Ondan sonra bozuyor kendini. Ama M yedi altı x'te de çok normal ya tepmesi zaten. Gençler videomuz bu şekildeydi. Sizlere dediğim gibi taktikleri kesinlikle unutmayın. Bu arada hassasiyeti vermeyi unutuyordum gençler. Hızlı bir şekilde şuradan vereyim. Ee, şu şekilde vereyim. Hiç kod vermeyeceğim gençler. Çünkü kod verdiğim zaman, hatta kodu da vereyim ya. Sıkıntı yok. İndir ve uygula. Tamam. Nereden veriliyor? Ha, bulutta paylaş. Gençler kodu bu şekilde görüyorsunuz şu anda ekranda. Kodu da kullanabilirsiniz ama kodun az bir ömrü var diye biliyorum. üç beş kişi kullandıktan sonra kod iptal oluyor. Ondan dolayı şöyle sizlere jiroskopu falan da göstereyim. Bu şekilde hassasiyetlerinizi kullanabilirsiniz. Videoyu durdurarak falan da yapabilirsiniz. Gençler videomuz bu şekildeydi. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenip ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi Gamer Sepetim üzerinden uygun ve güvenilir bir şekilde random hesaplarınızı da alabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah hepinize güzel güzel hesaplar çıkar. O zaman yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.